Sevgili seyirciler, Ticaret Bakanlığı ihracatçı kuruluşlara birçok harcama kaleminde teşvikler veriyor. Peki bu teşviklerden yararlanmak için nasıl bir yol izlenmeli? Bu sorunun yanıtı için İstanbul'da profesyonel ekibiyle hizmet veren KOBİ Türkiye'nin başkanı Koray Aksu'ya mikrofon uzattık.
KOBİ Türkiye, Ticaret Bakanlığı'nın sunduğu ihracat teşvikleri konusunda uzmanlaşmış, ihracat yapan, ihracat yapmak isteyen firmalara teşviklerin alınması kısmında profesyonel hizmet veriyor. KOBİ Türkiye'nin başkanı Koray Aksu, ihracat yapan firmaların hibe teşvikleri konusunda nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini kameralarımıza anlattı.
KOBİ Türkiye özellikle uzmanlık alanı tek bir konuda odaklanan bir şirket. Ticaret Bakanlığı'nın ihracatçıya verdiği devlet teşviklerinin kullanılması konusunda danışmanlık hizmeti veriyor. yirmi yıl aşkın süredir de sadece bu uzmanlık alanında hizmet veriyoruz. Yani bizi en önemli danışmanlık şirketlerinden diğerlerinden ayıran en büyük özellik bu. KOBİ Türkiye olarak biz bir kere I T konusunu, dijital konuyu çok fazla gündemine tutan bir şirketiz. C R M'in C'si bilinmiyorken on altı yıldır C R M kullanıyor. C R M altyapısına sahip bir şirket. Son dört yıldır da yapay zeka kullanıyor.
KOBİ Türkiye, konusunda uzmanlaşmış ekibi ve bugüne kadar sonuçlandırdığı yaklaşık otuz bini aşkın devlet teşvikleri hibe projesiyle kendi alanında sektördeki en iyi firmalar arasında prestijli bir yere sahip. KOBİ Türkiye, yurt dışına seyahat eden, yurt dışında markasını tescil etmek isteyen, yurt dışı ihracatı için ürünlerine yönelik kalite belgesi, test analiz ve ürün sertifikası alan, yurt dışında ofis, mağaza, depo açmak, yurt dışında reklam tanıtım yaparak ihracatını büyütmek isteyen firmalara, bu harcamalarının teşvik olarak iade alınması konusunda yol haritası sunuyor.
Ticaret Bakanlığı ihracat yapan ya da ihracatını geliştirmeye çalışan firmalara belli kalemlerde destekler sağlıyor. Bu destek oranları yüzde elli ile yüzde yetmiş beş oranında değişiyor. Ortalaması yüzde altmış yetmişe kadar çıkıyor ve bu geri ödemesi. En önemlisi yurt dışı marka tescilinizi ödüyor. Yurt dışı marka tesciliniz dışında reklam tanıtımda, dijital de sosyal medyada Google, Instagram, Facebook, aklınıza ne geliyorsa bütün reklamlar veya kataloglarınız, dergi reklamlarınız, billboardlarınız, sponsorluklarınız bunları ödüyor. Devamında yeni bir pazara gireceksiniz. İlk defa ihracata başlıyorsunuz. İhracat yapmak istediğiniz ülkede tüm reel alıcılar, reel satıcılar kimlerdir, ürünlerim hangi raflarda ne şekilde dizayn edilir ya da SWOT analizleri, pazar araştırma, istatistik raporlama şirketlerinden alınan raporlama bedellerini ödüyor. Devamında yurt dışında ofis, depo, mağaza, showroom, reyon, kiosk kiralama gibi birim kiralamalarınızı yirmi beş birime kadar destekliyor. Buradaki amaç ne? E, Avrupa'dasınız, Almanya'da bir yer açtınız. Almanya'daki yer lojistik deponuz olabilir, satış ofisiniz olabilir.
Veya örnek veriyorum Afrika'da bir yer açtınız. Afrika'daki o ülkede ben varım dediğiniz noktada oradaki müşteriler sizi otomatik olarak daha güvenilir görüyor ve bu noktada devlet dört yıl boyunca bu arada bu kira desteğini veriyor. Devamında e-ihracat yeni çıkardılar. Olmazsa olmaz, ismini vermeyeceğim. İnternet platformlarında dükkan açmanız, oralarda reklam alanı vermeniz, tıklama başına reklamlar, bunları çok ciddi rakamlarda veriyor. Örnek veriyorum bir tane tanıtım harcaması, reklam harcaması. En kötüsü iki yüz üç yüz bin lira. iki yüz üç yüz bin lirada yanlış bir başvuru yapıldığı zaman, eksik bir başvuru yaptığı zaman içerisinde firma o iki yüz üç yüz bin lirayı elemanından tahsil kabiliyeti yok. İyi niyetle çünkü yapılmış bir olay. Bir, elemanın motivasyonu düşüyor. İki, firma alacağı hibeden oluyor. Yani hem parayı alamama hem de üstüne blacklist'e girersiniz. iki yılla beş yıl arası destek alamama gibi riskiniz var. Türkiye'de de şöyle bir algı vardı hep. Yani hep büyükler alır. Hayır, büyükler almanın yolunu biliyor. Profesyonel bir şekilde devretmek önem arz ediyor. Her zaman söylüyorum, bütün KOBİ'lerimize söylüyorum. İyi bir mali işler danışmanınız, iyi bir hukuk danışmanınız, iyi bir dijital, şu anki dönemde dijital marketing danışmanınız, iyi bir devlet teşvikleri danışmanınız olacak ve bunları bu insanlara outsource yapacaksınız ki destekleri alamama ya da hukuki olarak zarara uğrama riskinizi minimuma indirin.